Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TeamSpeak 3 nedir? TeamSpeak 3 eski sürüm nasıl kurulur ve klanımıza nasıl katılabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Yavaştan tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Tarayıcımızı açtıktan sonra buraya TS3 3 eski sürüm 3.1.10 indir diyorsunuz. Bunun açıklama kısmındaki linkini vereceğim. İlk siteye girdim. Yani bu siteye girdikten sonra download diyorsunuz. Zaten bir süre bekledikten sonra burada inmeye başlıyor. Gördüğünüz üzere geldi. Bunu kaydet diyorsunuz. Masa üstüne ya da nereye fark etmez. İndirmeye başladı. Bunu indirdikten sonra kurun arkadaşlar. Kurduktan sonra yani tüm işlemleri yaptıktan sonra TS'mizi açtık. Yani sizde gelecek şey, hemen baştan açayım TS'yi. Kurdunuz değil mi? Bu sizde yabancı dil olabilir. Buradan connect, buradan connect diyorsunuz. Buraya username'ini yazıyorsunuz. Buraya da TS adresimiz olan, açıklamadan bu ekrana da bırakacağım. İz Bırakanlar ailesi yazıp Enter'a basıyorsunuz.
Giriş yapıldı.
Enter'a bastıktan sonra arkadaşlar burada girdiniz değil mi sunucumuza? TeamSpeak sunucumuza girdikten sonra arkadaşlar burada bekleyin. Zaten biz yetkililer olarak odaları görüyoruz ve size dönüş yaparız. TS3 eski sürüm linki açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Oradan TeamSpeak 3 aynı Discord gibi bir sunucu arkadaşlar. Yani uygulama. Discord'da nasıl konuşuyorsanız orada da öyle konuşabiliyorsunuz. Bu sunucumuz değişecek. Çünkü bu akademi için kuruldu. Akademide şu an aktif değil. Onun da bir bilgisini vereyim. Klanımıza katılmak isteyen kardeşlerimiz 15 yaş ve üzeri olması şarttır arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir durum da var. Klanımızda kesinlikle küfür yasak kardeşlerim. Arkadaşlarım. Küfür kesinlikle yasak. Zaten yaş ortalamasını görüyorsunuz. Bunların hepsi gerçek yaşları. 45 yaşında Serkan abimiz var. Klan başkanımız. İkisi klan başkanı. Abilerimin. Ali Baba, ben. Bir kardeşimiz var 15 yaşında. Saygılı sevgili olduğu için klanımızda bulunabiliyor. Gördüğünüz üzere daha bu ekip arkadaşlarımızın birçoğu. Yani yaş ortalamamız şu an 20 yaş ve üzeri. 15 yaşında tek 3-5 tane kardeşimiz var. Yani genelimiz 25 yaşın üzerinde. Yani 20 yaşın üzerinde.
Klanımıza bu şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Katılmak isteyen kardeşlerimizi ailemize bekliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.